Sayın Savcım, Sayın Süleyman Soylu Beyefendi. Hepinize sik. Bak Allah rızası için yalvarıyorum. Ben şimdiye kadar sustum. Ben sustum. Ama bu saatten sonra susmak yok. Hangi devlet, hangi millet hepsinin elini ayağını öperim. Ama bu saatten sonra susma diye bir şey yok. Tiyatrocuları çıkartıp müvekkilime Gülay Uygun'a iftirayı atmıştır. Ve o kadıncağız o iftirayı yedirememiştir. Bugün sabah bana ağlayarak mesaj atıp Abi benim hiçbir suçum yok. Oğlum suçsuz. Ben bu iftirayı nasıl kaldıracağım? Ağlamaklı aradı. Kendisine hemen dönmeye çalıştım ama dönemedim ve akşam saatinde de maalesef cansız bedeniyle karşılaştım. O yüzden bunun tek suçlusu medya maymunlarıdır. Müge Anlı'dır. Müge Anlı hiçbir şekilde bir olayın çözümüne ilişkin bir şey yapmıyorsunuz. Olayları çözülecek yer adliyedir. Sayın Sayın Buyurun bir şey konuşabilirim. Ben şu andaki Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin öğretmeni bir kadın kendini Mugan için öldürdü bir kelimesine zati yazmış benim eşim yanına yazmış. Benim e, benim kağıdı bırakmış benim Ölüm nedenim Mugan'ın ailesi. Yanınız bir şey söyleyeceğim. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanım ben çok koştum bu yollarda. Senler ve bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının altında yaşadım. Ömrüm boyunca has ürkücüyüm. Bir tane sana oy verdim. Sayın Süleyman Soylu. Sayın Bakanım. Bu memlekette bir adam namuslu şerefe asil. <laughs> Sizin <gülüyor> ya. Sayın Süleyman Soylu Bakanım. Değerli Bakanım. Benim eşimi bir kelimeye benim eşim o kadar gururlu ki bir kelimeye benim eşim kendini vurdu. <laughs> Onları Allah'a havale ediyorum. Ama Sayın Bakanım, Sayın Cumhurbaşkanım, o orada oturan adam kızına kendi tecavüz etmiş. Kızına kendi tecavüz etmiş. O o Allahsız var ya müganna Allahsız. Onu Allah'a havale ediyorum. Allah onu perişan etsin. Sayın savcı, sayın cumhuriyet savcıları, sayın ee, Süleyman Soylu bakanım. Eşimin yanında yazan kelime şu. Miganlı'nın için öldürdüm kendimi diye notunu bırak.